Türünün en iyi filmleri. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Six pounds of pure plutonium is probably enough to change the balance of the world.
üç numarada iki bin on iki yapımı Cehennem Melekleri iki adlı film var.
Imagine what five tons.
The Expendables iki aksiyon severler için tam bir yıldızlar geçidi. Sylvester Stallone liderliğindeki ekip bu kez gizli bir görevin peşinde. Ama işler sarpa sarınca kişisel bir intikam savaşına dönüşüyor. Kadroda kimler yok ki?
You and your little psychotic gang of mutts.
Jason Statham, Chuck Norris, Arnold Schwarzenegger ve hatta Jean-Claude Van Damme kötü adam olarak karşımızda. Filmdeki dövüş sahneleri gerçek koreografilerle hazırlandı.
How did you do that?
Çoğu sahnede dublör bile kullanılmadı.
Lucky me.
Aksiyonun dozu yüksek, patlamalar bol, kadro efsane. Sen bu efsane kadrodan kimi favori seçersin? Yorumlara yaz. iki numarada iki bin on sekiz yapımı Görevimiz Tehlike Yansımalar adlı film var. Mission Impossible Fallout yani Görevimiz Tehlike serisinin en aksiyon dolu filmi.
And the blood will be on your hands.
Tom Cruise efsane ajan Ethan Hunt rolüyle geri dönüyor.
The fallout of all your good intentions.
Ethan çalınan plütonyumları geri almak ve büyük bir felaketi önlemek için zamana karşı yarışıyor. Cruise filmdeki helikopter sahnelerini gerçekten kendi kullandı. Ayrıca camdan atladığı sahnede ayağını kırmasına rağmen çekime devam etti. Yönetmen Christopher McQuarrie seride iki film yöneten ilk isim oldu. Bu film hem eleştirmenlerden tam not aldı hem de gişede büyük başarı yakaladı. Adrenalin ve aksiyonun hiç düşmediği bu filmi izledin mi? Yorumlara yaz. Ve bir numarada bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı Zor Ölüm adlı film var. Die Hard, Zor Ölüm, aksiyon sinemasının yapı taşlarından biri.
Walk out of here or be carried out. But have no illusions, we are in charge.
Bruce Willis, New Yorklu polis John McClane rolünde yılbaşı gecesi Los Angeles'ta bir gökdelende tek başına teröristlere karşı savaşıyor.
We've got a fire alarm.
Film sıradan bir adamın kahramana dönüşümünü anlatıyor.
I thought I told all of you I want radio silence.
İlk başta McClane rolü için Sylvester Stallone ve Arnold Schwarzenegger düşünülmüştü.
Sorry, I didn't get that message. Mayday, terrorists have seized the Nakatomi Plaza.
Çekimler gerçek bir binada, Nakatomi Tower olarak bilinen binada yapıldı.
This channel is reserved for emergency calls only.
Ve elbette o Yippee Motherfucker ikonik
Possible crank call. Check the area confirmed.
No signs of disturbance, dispatch.
replik unutulmazlar arasına girdi.
Welcome to the party, pal.
Aksiyon, zeka ve bol patlama sevenler için tam bir klasik. Senin en sevdiğin sahne hangisi?
Do you really think you have a chance against us, Mister Cowboy?
Yorumlara yaz.
Yippee-ki-yay. You hang in there.
Daha fazla içerik için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.